Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, şu anda Yemen'in Marib bölgesindeyiz. Yemen'in Marib bölgesi Kur'an-ı Kerim'de ismi iki meseleden dolayı zikredilen önemli tarihi kadim mekanlardan, yerleşim birimlerinden biri. Marib bölgesi tarihte önemli bir kültür merkezi haline gelmiş, önemli bir medeniyet merkezi haline gelmiş ve Süleyman Aleyhisselam döneminde Sebe Melikesi olarak bilinen Belkıs, Marib bölgesini başkent edinerek burada bir yerleşim, bir imparatorluk kurmuştu. Sebe Melikesi'nin kurmuş olduğu bu devlet oldukça müreffeh bir devletti ve devletin başında bir kadın olarak Belkıs vardı. Süleyman Aleyhisselam bir gün ordusunu teftiş ederken biliyoruz ki Süleyman Aleyhisselam'ın ordusunda kuşlar da vardı. Bir takım hayvanlar ve cinler de onun emrine amadeydi. Hudhud kuşunu göremedi ve dedi ki Hudhud kuşu nerede? Onu göremiyorum. Ele geçirir isem emrime itaat etmediği ve ordumda saf tutmadığı için onun kanatlarını, tüylerini yolacağım dedi. Tabi aradan bir süre geçti. Hudhud kuşu çıka geldi. Hazreti Süleyman'ın kendisine gazaplanmış, öfkelenmiş olduğunu biliyordu. Dedi ki ey Süleyman, sen bize yerlerin ve göklerin sadece tek bir Rabbi olduğunu söyledin. O da Allah'tır ve biz buna iman ediyoruz. Fakat ben bir cahil topluluk gördüm ki o topluluk güneşe tapıyor dedi. Bunun üzerine Süleyman dedi ki ey Hudhud, eğer yalan söylüyorsan senin kanatlarını yolarım. Bunun üzerine Hudhud, yerin hazinelerini ortaya çıkaran Allah'a yemin olsun ki doğru söylüyorum ve bunu ispat edebilirim dedi. Bazı alimler derler ki Hudhud kuşları genellikle suyun olduğu, yani yeraltı kaynak sularının bulunduğu, yani toprağın dolayısıyla serin olduğu bölgelerde yuva yapar. Hazinelerin, altınların ya da buna benzer değerli taşların olduğu bölgelerde de yaşar derler. Bu yüzden Hudhud kuşunun yerin hazinelerini ortaya çıkaran Allah'a yemin olsun ki şeklinde dua ettiği, yemin ettiği söylenir. Yani kuşun kendi fıtratına, tabiatına göre dua ettiği söylenir. Bunun üzerine Hazreti Süleyman Hudhud kuşu aracılığıyla Sebe Melikesi'ne bir mektup gönderiyor ve gönderdiği mektupta diyor ki, o mektup Bismillah ile başlıyor ve diyor ki ey Sebe topluluğu, ordunuzla ve komutanlarınızla, tebaanızla birlikte bana, yani Allah'ın peygamberi olan Süleyman'a itaat edin ve uyun, emrime tabi olup iman edin diye onlara davette bulunuyor. Sebe Melikesi Belkıs akıllı bir kadın. Hemen tebaasını ve müşavirlerini topluyor ve onlarla danışıyor danışma meclisinde. Diyor ki ne yapalım? Askerleri savaşçı bir topluluk. Yemen halkı hala da savaşçı bir topluluk. Yemen'de şu anda yaklaşık otuz milyon insan var ve altmış milyon silah var. Herkesin silahı var. Yemen halkı savaşçı bir topluluk. Silah buranın ta o dönemden beri kültürü. Diyorlar ki ey Belkıs, ey sultanımız, sen istersen biz savaşabiliriz. Nahnu ulu ba'sin şedid. Biz savaşçı bir topluluğuz.
Sorun yok diyorlar. Fakat Belkıs diyor ki gerçekten diyor hükümdarlar eğer bir ülkeyi işgal ederlerse oranın şereflilerini alçaklar ve aşağılanmışlar haline getirir. Oradaki sistemi tepe taklak ederler. Bunun üzerine Sebe Melikesi istişare ediyor ve en son savaşmaya değil de bir iletişim kurmaya karar veriyorlar ve Hazreti Süleyman'a bir takım hediyeler gönderiyorlar. Fakat Hazreti Süleyman'ın mülkü altında hazineler var. Cinler, gavvas denilen dalgıç cinler dalışlar yaparak Hazreti Süleyman için inci ve mercan çıkarıyorlar. Dolayısıyla büyük kazanlar yapıyorlar. Bütün bunları Kur'an ve sünnette bize sahih haberler iletiyor. Hazreti Süleyman onların basit hediyelerini görünce diyor ki siz bu hediyeler ile büyükleniyor musunuz? Yani bana hediyeleri kapıp gelmişsiniz, gözümü boyamaya mı çalışıyorsunuz? Vallahi diyor gelirsem eğer ülkenize sizi orada zelil olarak çıkarırım. Ben sizin malınız, mülkünüz, hediyeleriniz için size savaş ilan etmedim. Sizin yerin ve göğün Rabbi olan Allah'a iman etmeyişiniz, Allah'ın da yaratmış olduğu güneşe tapıyor olmanız, bu sapkınlıkta olduğunuz için ben size tebliğde bulundum ve size teklifte bulundum. Malınız, mülkünüzle beni kandırmaya, benim gözümü boyamaya çalışmayın. Zira Allah'ın bana verdiği ondan daha hayırlıdır diyor. Bana çok daha fazla mülk vermiş. Çünkü biz biliyoruz ki Hazreti Süleyman başka bir duasında Ya Rabbi benden önce ve benden sonra hiç kimseye nasip olmayacak nimetler bana, güç bana ver diyor ve Rabbimiz rüzgarı onun emrine veriyor. Hazreti Süleyman daha sonra diyor ki kim Belkıs'ın tahtını bana getirir? Hemen cinlerden biri, Hazreti Süleyman'ın emrinde olan cinlerden bir ifrit diyor ki oturup kalkıncaya kadar bu tahtı sana getirebilirim. Bu adam böyle söyler söylemez yanındaki kendisine ilim verilmiş bir adam diyor ki sen gözünü göz kapaklarını açıp kapayıncaya kadar ben Belkıs'ın o muhteşem, o dillere destan tahtını sana getiririm ey Süleyman diyor ve getiriyor hemen. Bunun üzerine Hazreti Süleyman'ın yanında bulunan kimseler şaşırıyorlar, tahtı görüyorlar. Sonra Hazreti Süleyman bir mektup ile Belkıs'ı davet ediyor. Belkıs tahtının nereye gittiğini bilmiyor. Bazıları derler ki Belkıs'ın sarayında taht çıktığı zaman insanlar ihtilafa düştüler. Kendi aralarında kargaşa yaşadılar. Bir kısmı dedi ki taht çıktı sonra duvar yıkıldı. Sarayın duvarı. Bir kısmı da dedi ki duvar yıkıldı sonra taht çıktı. Yani o kadar hızlı yaşanıyor. Belkıs bir takım tebaasıyla, önde gelenleriyle birlikte geliyor ve Hazreti Süleyman'ı ziyaret ediyor. Hazreti Süleyman sarayın altına camlar ve mercanlar dizmiş, altından sular akıyor. Belkıs eteğini şöyle kaldırıyor su değmesin diye ayaklarına. Bu gördüğünüz yer ne peki? Bu gördüğünüz yer Arim Seli'nin tarihte Allah'ı inkar etmeleri ve Allah'ın kendilerine bolca nimet vermesine rağmen nankörlük etmeleri dolayısıyla Allah'ın helak ettiği Bir kavim olan Marib halkının Arim Barajı. Şu anda bu yeni baraj, yeni yapılmış bir baraj. Kur'an-ı Kerim'de Arim Seli olarak geçen ve helak edilen kavmin bulunduğu bölge burasıydı. Bu gördüğünüz bölge bugün de Kur'an-ı Kerim'de geçtiği üzere orada geçen delillerle, orada geçen ayetlerle uyumlu bir şekilde bereketli topraklar ve yine burada bir baraj var. Beldetun tayyibetun ve rabbun gafur diye buyurdu. Yani size Allah nimetler vermişti, bereket ihsan etmişti, bağlar, bahçeler vermişti. Güzel bir beldeniz vardı ve küçük günahlar işlediğinizde sizi affeden bir Rabbiniz vardı ama siz inkar ettiniz, nankörlük ettiniz buyuruyordu Rabbimiz. Ve sonra Arim Seli geliyordu. Öyle ümit ediyoruz ki günümüzdeki Yemen halkı hidayet ve iman üzeredir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem el iman fil Yemen buyurmuştur. Dolayısıyla bugün Yemen halkı inşallah ayette geçen beldetun tayyibetun ve rabbun gafur ayetinde geçen ilk ayetin ilk bölümüne mazhar olurlar ve Rablerini anan, şükreden topluluk olurlar.